Yeniden Refah Partisi ikinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. seksen bir ilde eş zamanlı yapılan kutlamalar Hatay'da da İl Başkanı Yusuf Metin tarafından gerçekleştirildi.
Yeniden Refah Partimizin ikinci kuruluş yıl dönümü ile ilgili hazırlamış olduğumuz basın açıklamasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle il yönetimimize, ilçe başkanlarımıza katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Memleketimizin güzide basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyoruz. Partimizin ikinci kuruluş yıl dönümü inşallah hayırlara vesile olur. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, bundan iki yıl önce yirmi üç Kasım iki bin on sekiz Cuma günü Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan liderliğinde ve doksan dokuz kurucu üyemizin imzalarıyla Yeniden Refah Partimizi kurduk. Partimizi kurduğumuz gün Ankara'da Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin dizinin dibinde çekmiş olduğumuz besmele ile yola revan olduk. Yeniden Refah Partimizi kurarken binlerce yol arkadaşımızla birlikte yaşadığımız heyecan, merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bin dokuz yüz altmış dokuzda başlattığı yürüyüşün ilk adımlarının heyecanı ile aynı heyecandı. Partimizi kurduğumuz o gün mazlumların kurtuluş ümidinin yeniden yeşerdiği, yeşerdiğinin müjdesinin olduğu gündü. Partimizi kurarken, yola çıkarken zorlukları biliyorduk. Nasıl engellerle karşılaşacağımızı, hangi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağımızı, bu yolun uzun ve meşakkatli bir yol olduğunu, bu yolda yürümenin zor ve zahmetli olduğunu biliyorduk. Bütün bu zorluklara rağmen ülkemizde ve milletimizde büyük sıkıntılarla karşı karşıya, karşı karşıya iken, beka sorunu yüksek sesle dile getiriliyor iken, ekonomik sorunlar milletimizin adeta belini büküyor iken elbette seyirci kalamazdık. İslam coğrafyası işgal altındayken, Müslümanlar eziliyor ve katlediliyorken, Akdeniz'in ve Ege'nin serin sularında küçük yavrularımızın can veriyorken elbette sessiz kalamazdık. Bütün bu zorluklara karşın sabrın, mücadelenin, kararlı olmanın, azametin, cihat şuuruyla çalışmanın, milletimizin ve bütün mazlum Müslümanların ve bütün ezilmişlerin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulmanın heyecanını, imanın ve inancın karşısında beşe, beşeri hiçbir gücün duramayacağını da biliyorduk ve bu şuurla yola çıktık.
Milletimiz için paylaşmada adalet ve yönetimde adalet tesis edeceğimize dair milli görüşün sözünü vererek yola revan olduk. Milli Görüş Hareketi'nin yarı yolda kalmayacağını, kalmayacağını, milli görüşün çınarlarının yeni sürgünler vereceğini, aziz milletimizin kıymetli evlatlarının bir kez daha gösterdik. Birinci kırk yılda milletimize efsane hizmetler yapmış Milli Görüş Hareketi'nin ikinci kırk yılda da bu hizmetleri sürdüreceğini bir kez daha müjdesini verdik. Bir kuruluş ümidi bekleyen mazlum İslam coğrafyasını üzülmeyin, yine düşünmeyin, yola çıkıyoruz, geliyoruz dedik. Milletimiz için biz varız, tüm ezilenler için biz varız dedik. Yeniden Refah Partimizin bugün Türkiye'ye yüz binlerce teşkilat mensubuyla var olan, çalışan, ülkemizin ve milletimizin geleceği için projeler, çözümler üreten büyük bir teşkilat halindeyiz. İki yıl önce kurduğumuz partimizde ilçe kongrelerimizi, il kongrelerimizi büyük katılımlarla heyecanlı, coşkulu ülkemize ve milletimize ve hizmetimize hizmet şuuruyla bir araya gelen topluluklarla ger- gerçekleştirdik. Bugün geldiğimiz noktada seksen bir ilde, sekiz yüz yirmi ilçede teşkilatlarımızı kurduk. Bugün Hakkari'mizden Edirne'mize, Sinop'umuzdan Antalya'mıza, ülkemizin her köşesinde bağımsızlığı ve maneviyatı hilal, bereketi başağı ile kuşanmış tabelalarımız ve bayraklarımız sarmış durumda. İl ve ilçe kongrelerinin tamamlanması sonrasında birinci büyük olağan kongremizi çoğunluğunu gençlerin oluşturduğu kırk binden fazla kişinin katılımı ile siyasi tarihimizin en büyük kongrelerinden birini gerçekleştirdik. Genel Başkanımız, Genel Başkanımızın insan seli, heyecan seli, coşku seli diye tarif ettiği büyük kongremize katılan büyük çoğunluğun gençlerin oluşturması ise burada gelecek var sloganımızın ne kadar isabetli olduğunu ispatlamıştır. Bugün Türkiye'nin her köşesinde sokağa çıktığınızda parti standlarımızla esnaf ziyaretlerinde, salon toplantılarında ülkesine ve milletine hizmet etme sevdasıyla çalışan teşkilat mensuplarımızı görürsünüz.
Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar muazzam bir teşkilat yapısının oluşturulması, yeniden Refah Partisi bayrağının ülkemizin tamamında dalgalanıyor olması, sözümüzün, sesimizin bütün milletimize ulaşması ve İslam coğrafyasındaki mazlum Müslümanların umudu olması, Yeniden Refah Partisi kadrolarının inancının ve azminin en büyük ispatıdır. İki yıldır büyük bir heyecanla sürdürdüğümüz bu çalışmalarda Türkiye'mizin ihtiyacı olan samimiyete, nezakete, yalnızca vatan ve millet için çalışma anlayışına, en kıymetli manevi mirasa, temiz bir geçmişe sahip olan Yeniden Refah Partimizin milletimizden gördüğü bu büyük teveccühle şahitlik ediyor olmanın da bahtiyarlığını yaşıyoruz. Partimizin kurulduğu günden bu yana tüm Anadolu'yu karış karış geziyor, milletimizle buluşuyoruz. Kapısına kadar gittiğimiz insanlarımızın yakamızda bulunan rozetlerimizi görünce hassasiyetle bize sarılıyor. Yeniden Refah Partisi ve Doktor Fatih Erbakan ismini duyunca bizleri saygı ve muhabbet ile kucaklıyor. Efsane Milli Görüş Hareketi'ne duydukları özlemi ifade ediyorlar. Bu azim ve inançla yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, hak ve adaletin hakim olacağı yeni bir dünya hedefine ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Partimizi kurduğumuz günden bugüne kadar Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan liderliğinde ülkemizi karış karış karşı, ülkemizin karşı karşıya olduğu bütün sorunlarla ilgili görüş ve düşüncelerimizi sadece eleştiri boyutunda değil, çözüm önerilerimizi ve somut projelerimizi de ifade ediyoruz. Ekonomik krizlerin İstanbul Sözleşmesi'nin yol açtığı sosyal sorunlara, işsizlikten eğitime, yaşanan sıkıntılara, Kıbrıs'tan Akdeniz'e, karşı karşıya olduğumuz tehlikelere birçok konuda doğruya gönül rahatlığıyla doğru, yanlışa yanlış diyerek düşüncelerimizi aziz milletimize ifade ediyoruz. Sadece eleştiri değil, milli görüş zihniyetiyle çözümü açıkça ortaya koyan bir siyaset anlayışıyla hareket ediyoruz. Başta milli kaynak, kaynaklar bir kitabımız olmak üzere tüm projelerimizi titiz çalışmalarla hazırladık ve milletimizle paylaştık.
Tüm bu projeleri geliştirirken hedefimiz yeniden büyük Türkiye'yi inşa etmektir. Milli ve manevi değerlere bağlı, eğitimli ve donanımlı gençlerimizle anne ve baba olmanın değerlerini bilen, yeni nesillerin yetiştirilecek en sağlam yapının aile olduğunu bilincinde olan milletimizle refahın ve kalkınmanın üretim, üretmekle mümkün olduğunu bilen sanayici, sanayicimizde, çiftçimizde yeniden büyük Türkiye hedefine ulaşacağız. Ekonomik ve teknolojik bakımdan güçlü Türkiye'yi hayata geçireceğiz. Merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin elli dördüncü Hükümeti Başbakanı olarak kurduğu D sekiz organiz-, organizasyonuna da bugüne kadar gereken önemi vermeyen ve Avrupa Birliği'ne üye olma hayali peşinde koşan dış politikaya anlayışını terk edeceğimizi, önce D sekizi canlandıracağımızı, sonrasında nihai hedefimizin elli yedi Müslüman ülkenin bir araya getirilerek oluşturulacak olan D altmış organizasyonunu, yani İslam Birliği'ni kurmak olduğunu her platformda dile getirdik ve bu hedefe Yeniden Refah Partisi iktidarında ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Cumhurbaşkanlığında ulaşacağını ifade ettik. Bugün Ayasofya'nın zincirlerinin kırılmasına mutluluğu, mutluluğu içerisindeyken Mescid-i Aksa'nın esaretinin hüznünü yaşamaya devam ediyoruz. Karabağ Ermenistan işgalinden kurtulmasını sevinçle karşılarken Doğu Türkistan, Suriye, Yemen ve Filistin'deki kardeşlerimiz için gözyaşı dökmeye devam ediyoruz. Sadece mazlum Müslümanların değil, Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'dan Amerika'ya tüm ezilmişlerin acı feryatlarını duymaya devam ediyoruz. Aylan bebeklerin acısını, acısı dinmeden Akdeniz'de alabora olmuş tekneye tutunmuş Afrikalı annenin bebeğim nerede çığlıklarıyla sarsılıyoruz. Tüm bu acı gerçeklerin reçetesi olan D altmış öncülüğünde oluşturulacak yeni bir dünya hedefi için çalışıyoruz. Yeniden Refah Partimiz, yeniden Büyük Türkiye'nin mimarı olacak kadroları, İslam Birliği'ni kuracak iradeyi ve yeni büyük yeni bir dünyayı inşa edecek lideri ve vizyonu bünyesinde barındırmaktadır. Bu inanç, bu gayret milletimizin teveccühü ve en önemlisi Rabbimizin yardımı ile Hedeflere ulaşmak elbette mümkün olacaktır. Yeniden Refah Partimizin ikinci kuruluş yıl dönümünde bugüne kadar büyük fedakarlıklarla çalışan tüm teşkilat mensuplarımıza, tüm üyelerimize, partimize gösterdikleri büyük teveccüh dolayısıyla aziz milletimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Yeniden Refah Partimizin öncülüğünde yeniden büyük Türkiye hedefine ulaşmış olan adalet, refah, huzur ve barışın hakim olduğu yedi milyar insanın kul haklarının teminat altına alındığı yeni bir dünya kurulmuş olduğu nice kuruluş yıl dönümlerinde buluşmak duasıyla Allah'a emanet olunuz.